Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyetimizi ilan ettikten sonra ve de ilk Cumhurbaşkanımız olduktan sonra sayısız davet aldı yurt dışından. Fakat ölümüne kadar geçecek olan on beş yılda bu davetleri hep reddetti ve şunu söyledi kendisini davet eden liderlere, ülkelere. Biz burada bir devrim hareketi başlattık ve neler başardığımızı sizin buraya gelerek görmenizi isterim. İşte bu davetlerden bir tanesi de İran Şahı Rıza Pehlevi'den gelmişti. İran Şahı'nı Mustafa Kemal Atatürk Türkiye'ye davet etti. on altı Haziran bin dokuz yüz otuz dörtte Rıza Pehlevi Türkiye'ye gelecek. Hazırlıklar yapılıyor ve yaklaşık bir ay kadar bir süre kalmış ve Mustafa Kemal Atatürk'e hazırlıkların neredeyse tamam olduğu bilgisi verilir. Hayır çocuklar der. Ben bu sefer farklı bir şey hayal ediyorum. Bir opera. Ama paşam denir, bir opera ne zaman yazılacak, ne zaman bestelenecek, ne zaman provası alınacak, ne zaman sahnelenecek? Mustafa Kemal der ki, e, evet haklısınız fakat bir an önce başlamamız gerekiyor. Paşam, e, isterseniz bu seferlik bu operayı yurt dışından getirelim. Çünkü o güne kadar opera anlamında hiçbir eser sahnelenmemiş Türkiye'de ve bu bir ilk olacak. Ve, ve yirmi günden yirmi gün kadar bir süre kalmış. Herkes bu anlamda yetişmeyeceğini söylerken Paşa Münir Hayri Egeli'yi yanına çağırır ki librettosu, yani operanın metnini yazacak olan kişidir Münir Hayri. Münir Hayri Egeli'den bunu bir an önce başlatmasını ister. Münir Hayri Bey de anlaşıldı efendim der. Paşa odadan çıktıktan sonra Münir Hayri Bey'in çevresindekiler şaşkınlıkla peki ama nasıl yapacağız diye sorduklarında Münir Hayri Egeli de der ki nasıl yapacağız, nasıl yapacağız diye sordukça zaman kaybediyoruz. Yapabilmemiz için bir an önce başlamamız gerekiyor. Peki ama Münir Hayri Egeli librettoyu yazarken bu operayı kim besteleyecek? Birkaç kişiye teklif götürülür fakat süre azlığından dolayı o kişiler bunu reddederler yapamayacaklarını düşündükleri için. yirmi yedi yaşında genç ve pırıl pırıl bir müzisyen vardır. O sırada tam da Ankara'dan kalkacak olan, İzmir'e gidecek olan trendedir. Haber iletilir ve o genç müzisyen bu teklifi kabul eder. Ahmet Adnan Saygun. Ve hemen çalışmalar başlanır ve dördüncü gün bitmiştir ki operanın ilk bölümü de aynı zamanda tamamlanmıştır ve bir yandan yazılıp bir yandan beslenirken bir yandan da provalar alınacaktır. İlk provaya Mustafa Kemal Atatürk de gelir ki Münir Hayri Egeli'ye aynı zamanda sonsuz da bir yetki vermiştir. Gece demeden, gündüz demeden ne zaman bir şey sormak istersen her zaman benim yanıma gelebilirsin demişti Münir Hayri Bey'e.
İlk provayı izleyen Mustafa Kemal Atatürk'ün provadan çok memnun ayrıldığı haberi gelir Ahmet Adnan Saygun'a. Şöyle anlatıyor. Diyor ki Mustafa Kemal beni henüz tanımıyordu. Fakat ilk provadan memnun ayrılınca akşam beni Çankaya'ya davet ettiği söylendi. Gittim, yanında başka konukları da vardı ve provadan ne kadar memnun kaldığını söyledi ve operayı benim yönetmemi istedi. Daha bir dolu güzel cümleler kurdu hakkımda. Fakat o akşama dair aklımda kalan tek cümle şu oldu. Efendiler, dedi Mustafa Kemal çevresindekilere dönerek, bu bir devrim hareketidir. Daha sonra yirmi günde opera tamamlandı. Yazıldı, bestelendi, aynı zamanda provalara alındı ve artık İran Şah, Şah Rıza Pehlevi'nin gelişinin üçüncü günü akşamında sahnelenecek. Özsoy Operası. Özsoy Operası e, Firdevsi'nin Şehnamesi'nden esinlenerek yazılmıştı aynı zamanda. Ve operadaki ana karakterlerden biri Öz Ozan sahneye çıkar ve bir şiir okur. Şiir aslında bizim İran'la olan tarihi dostluğumuza da, ezelden gelen dostluğumuza da, ki Mustafa Kemal'in yurtta barış, dünyada barış ilkesini ilk olarak hayata geçirdiği yer neresiydi? Bizim sınır komşularımızdı. Komşu ülkelerle önce bizim barış içinde yaşamamız gerektiğini ve her konuda işbirliği halinde olmamız gerektiğini sık sık vurgulardı Mustafa Kemal Atatürk. Özsoy Operası'nda ana karakter Öz Ozan sahneye çıktığında kollarını açarak ve coşkuyla şu şiiri okumaya başlar. Alnımda çizgilerle süzerek adım adım, gönlümü büyük dünle damla damla suladım. Ey beni dinleyenler, ey karşıdaki erler, tanır mısınız beni? Bana Öz Ozan derler. Benim sesim haykırır ama sazım ağlamaz. Gönlüm doğruyu duyar, boşa umut bağlamaz. Ben ne puta tutkunum ne de yâre vurgunum. Ne bir sevgi bilirim ne bir yüze vurgunum. Ne koşmaya inanır ne de bir süs ararım. Ne bir sevgili tanır ne bir yara sararım. Elimde destanımla yalnız hakka bakarım. Doğruyu anlatırım, gönüllere akarım. Gönlü açık olanlar beni elbet severler. Tanıdınız mı beni? Bana Öz Ozan derler. Ben ne Homeros gibi hayali Yavuzları, tanrılarla sevişen güzel kızcağızları anlatmaktan hoşlanır, ne de eski filmlerin Kalevalası gibi insanlarla cinlerin dövüşünü süslerim hayal enginlerinde. Ben Firdevsi değilim. Kendi dar anlayışımdan güzel, renkli savaşlar yaratıp inlerinde uyuyan aslanları kamçılamam. Ben vatan yavuklusu ozanım. Öz tarihi söylerim, olmuşu iletirim. İşte böyle beylerim. Tarih diyor ki bize uygarlıklar ırmağı, Brakisefal soyda buldu özlü kaynağı. Bu soy Asya'dan çıktı, dört bir yana yayıldı. Bu tarih yükselişin başlangıcı sayıldı. Avrupa, Anadolu, İran ve Orta Yayla uygarlığa girdi. Bakın bu büyük soyla zaman durur mu? Sakın zaman durur sanma. Duran düşer, ileriden başkasına inanma.
Yüzyıllar geçti böyle tarih önünde boy boy. Bakın size söyleyeyim nasıl doğdu büyük soy. Gözünüzü yumunuz, gönlüm sizi kavrasın. kırk bin yıl eskideyiz, gözlerinizi açın. Sonra metin gereği aynı zamanda Öz Ozan Tur nerede, Iraç nerede diye soracaktır. Opera metnindeki ana iki karakter. Tur kurt demek, Iraç da aslan demek. Ve Tur nerede diye sorduğunda sahnedeki sanatçılar Mustafa Kemal Atatürk'ü işaret ederler. Iraç nerede diye sorduğunda Öz Ozan, sahnedeki sanatçılar İran Şahı Rıza Pehlevi işaret ederler. Salon alkışlarla inlerken İran Şahı Rıza Pehlevi ayağa kalkar ve Mustafa Kemal'i de kaldırır ayağa ve ona sımsıkı sarılıp ağlayarak kardeşim der. İşte böyle duygusal bir sahnede aynı zamanda izleyiciler arasında yaşanmıştır. Özsoy Operası'nda yirmi günde başarılmıştır. Doğru. Hatta ondan sonra Atatürk ne zaman bir iş söylese, yapılmasını istese ve paşam zamanımız çok az yetiştiremeyiz dense hep aynı yanıtı verdi Mustafa Kemal. Efendi, sen ne söylediğinin farkında mısın? Biz yirmi günde opera yazmış, bestelemiş ve sahnelemiş bir milletiz. Yeter ki işin başındaki kişi bu işe inansın ve çevresindekileri inandırsın.